Bir liman bölgesiydi Balat. Balat'ın liman ilişkilerinde ticari hareketliliğin tamamı bu bölgede cereyan ediyordu. Bu ticari fonksiyonla ilişkili olacak şekilde Fener Evleri, buradaki ticaretle uğraşan zübrelerin kullandığı depolama, ticari ofisler gibi alanlarını kapsıyor. İnsanlar hatırlayacaklardır. Hemen yolun sağından ve solundan geçtiğinizde cephesi kararmış, son derece kötü, camları inmiş ve metruk hale dönmüş bir haldeydi. Yapıların içlerinde bazıları işgale uğramış ve kötü kullanıma konu edilmişti. Raspa çalışmasıyla üzeri kat be kat boyayla, sonraki dönem vandalizmiyle, alçıyla kaplanmış yüzeyleri tek tek kaldırarak çok özenli bir çalışmayla bugün bilmediğimiz bir dekorasyonunu elde ettik. Binaların fiziksel konforlarını sağladık ve projelerimizdeki yapılardan bir tanesinin alt katındaki bugün tamamen gömülmüş olan kat seviyesindeki diğer birimini ortaya çıkardık. İnsanlar bu indirdiğimiz boşluklarda yeni yaşam alanları, amfiler ve kültür noktaları kazanmış oldular. Haliç Tersanelerinde İstanbul Sanat Müzesi, bu yönde Fener Evlerinden oluşan Haliç Sanat ve ileriye doğru ilerlediğimizde Feshane binalarında çağdaş sanat sergileriyle bir üçgen oluşturacak ve bütün bu hareket Haliç üzerindeki deniz taşımacılığıyla takviye edilecek. Biz bunun heyecan verici bir proje olduğunu düşünüyoruz.